Bugün sizinle bir günah çıkartma çorbası yapacağız. Günah çıkartma <laughs> çorbası nedir size onu bir anlatayım. Diyet yapanlar diyetini bozduklarında, yani kaçamak yaptıklarında ertesi günlerinde telafi edebilmek için o kaçamaklarını böyle bir çorba içiyorlar. Bunun adına da günah çıkartma çorbası <laughs> diyorlar. Evet, ismi biraz komik ama düşündüğünüzde, içtiğinizde gerçekten faydalı bir çorba. Kabak çorbası. Ben burada 2 tane büyük kabağım vardı. Onları doğradım. Şimdi tenceremin içerisine aldım. İçerisine şöyle bir tane mor soğanı. Onları da aynı şekilde iri iri doğruyoruz. İnce doğramanıza gerek yok. Çünkü blenderdan geçireceğiz. Şöyle içerisine yarım çay bardağı siyez bulguru ya da esmer bulgur, hangisi varsa elinizde. Bir tane de domates ilave ettim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da salça ilave ediyorum. İsterseniz 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ilave edebilirsiniz ama ben ilave etmek istemiyorum. Şimdi sadece böyle sade olsun istiyorum. Bütün malzememiz bundan ibaret. Üzerine şimdi 5 bardak suyumuzu ilave ediyoruz ve kabaklarımız güzelce ezilene kadar ve bulgurlarımız da pişene kadar pişiriyoruz. Bu arada belirteyim, ben kaçamak yapmadım. Sadece bunu bir öğün olarak içmek için yapıyorum şimdi. Bu çorbayı günde 2 kere öğlen ve akşam yemeklerinizde birer kase yanında salata ya da yoğurtla birlikte tüketebilirsiniz. Kaçamağınızı da telafi edersiniz. Kabaklar güzelce pişti bulgurla birlikte. Şimdi blenderdan geçirebiliriz. Blenderdan geçirmeden baharatlarını da ilave ettim. Şöyle biraz zerdeçal ilave edelim. Biraz tuz, çok fazla olmayacak şekilde. Çünkü bu bir kendine affettirme vicdan çorbası. Şöyle toz biberimizi ilave edelim. Şimdi blenderdan çekebiliriz. Çorbamızı blenderdan geçirdik. İçmeye hazır bir hale geldi. Üzerine de şöyle biraz dereotu ilave ediyorum. Kabak çorbasına çok çok yakışıyor. Mutlaka deneyin. Çok da lezzetli oldu. Kıvamını da göstereyim. Öğlen ve akşam yemeklerinizde birer kase yanına 3 kaşık yoğurt ya da biraz salata ile birlikte kaçamak yaptığınız zaman bu çorbayla birlikte telafi edebilirsiniz. Bağırsaklarınızı da çalıştırıp yumuşatacaktır. Kıvamı da çok güzel oldu. 5 bardak su tam olarak yetti. Kesinlikle tavsiye ederim. Tadı da çok lezzetli. Özellikle zerdeçal çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka denemelisiniz. Bu çorbayı denemek için illa kaçamak yapmış olmanıza gerek yok. Diyet yaparken diyetinizde kabızlık yaşıyorsanız ya da Herhangi bağırsak problemleri yaşıyorsanız o zaman da bu çorbamızı gönül rahatlığı ile tüketebilirsiniz. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.